Her Türk vatandaşın görevidir. Sayın İmamoğlu da bunu yapmıştır. Artı Sayın İmamoğlu aynı zamanda mensubu olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu genel başkanıdır Mustafa Kemal Atatürk. Oraya gidip eğer eleştiri şu noktadaysa efendim buraya belediye başkanı
Mazbatayı almadan oraya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yazması doğru mu?
doğru olmayabilir. O bir başka bir şey. O tartışma konusu olabilir ama Sayın İmamoğlu bu mazbataya almadan imza atmasının gerekçesi Yüksek Seçim Kurulu'nun başkanının açıklamasına dayanarak yapmıştır. Ama Sayın keşke Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Binali Yıldırım'ın pazartesi günü kamu olanaklarını kullanarak İstanbul Belediyesi'nin bütün billboardlarına kazandık, teşekkür ederiz cümlesine de bir eleştiri getirebilselerdi.
Tabii ben onu da eleştiriyorum. Yani tamamen mazbata alınmadan ne billboardlarda ne de hepimizin başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün defterinde mazbata alınmadan ibare. Her ikisini de yanlış buluyorum.
Mümkündür tabii bunlar sonuçta hepimiz insanız. Yani yanlış hatalar da yapabiliriz ama eğer bir hataysa öncelikle bu hatayı Sayın Binali Bey'in kendisi yapmış. Neye göre yapmış? Yüksek Seçim Kurulu'nun başkanının açıklamasına göre yapmıştır. Ve bir önceki seçimlerde izin verirseniz bugünkü iktidar mensuplarının çok güzel cümleleri var. Bir bakanın bir tanesi diyor, şaibesiz ve doğru seçim yapılıyor Türkiye'de diyor. Sayın Soylu diyor, şaibe oluşmayan tek ülkeyiz diyor. Efendim Sayın Kalın, Türkiye'de sandıklara hile yapılmaz. Bozdağ, kim sandıkta hile yapılıyor diyorsa bilin ki o kaybetmiş. Şimdi yani el insaf, bu bütün bunlara baktığımızda daha yakın tarihimizde bunları sizler söylediniz. Gelin bütün dünya kamuoyu, Türkiye kamuoyu sadece İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımız değil, Edirne'den Ardahan'a kadar herkes İstanbul'un sonuçlarını merak ediyor. Bir an önce belediye başkanımızın mazbatası verilsin ve görevini devralsın.
Bir de böyle bak. En çok izlenen Türk kanalları, en sevdiğin diziler.
Vay.
Şimdi HD kaliteyle Waipu'da. Çanak kablo yok. İnternete bağlan yeter. Farklı televizyonlardan, bilgisayar ya da telefondan. Aynı anda 4 ekrandan izle. Waipu indirimli fiyatıyla şimdi 9.99'a. Üstelik ilk ay bedava. Sadece Waipu TV Türk adresinde.
Yetime, yoksula, ihtiyaç sahibine, her yıl yolunu gözleyene, kurbanı sana indirene, kurbanla yaklaş. Kimse yok mu?
Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugün yine harika bir ürünle daha karşınızdayız. Hanımlar ekran başına diyorum çünkü çok seveceğiniz bir üründen bahsedeceğim size. Üstünde de görüyorsunuz birbirinden farklı renk seçeneklerine sahip. Dilerseniz kış aylarında, dilerseniz de serin bahar günlerinde giyebileceğiniz pançolardan bahsedeceğim. Sevgili izleyiciler, bizler sizler için moda yakından takip etmeye devam ediyoruz. Pançolar her yıl mutlaka moda oluyor ama özellikle bu yıl pançolarda bir patlama var, bir trend oluşturmuş durumda. Sizler de bu güzel renk seçeneklerinden birine sahip olabilirsiniz. Kırmızı biliyorsunuz her evde, her dolapta mutlaka olan renklerden bir tanesi. Mürdüm rengimiz de var. Bu da kıyafetlerin üzerinde son derece şık duruyor ve elbette ki siyah hayatımızın vazgeçilmez parçalarından bir tanesi. Siyah giydiğimizde hem kilolarımızı saklıyoruz. Aslında siyah giydiğimiz zaman aynı zamanda kendimizi çok daha iyi hissediyoruz. Kırmızı giydiğimizde de ne oluyor? Kendimizi daha bir canlı ve daha bir enerjik hissediyoruz. Mürdümü de efendim biliyorsunuz ki mürdüm bolluğu, bereketi üzerine çeken renklerden bir tanesi. Hepsi gerçekten çok canlı ve çok tercih edilebilecek renklerden biri. Gördüğünüz gibi pançolarımızda bizler bu renkleri tercih ettik. Sizler de soğuk kış aylarını böyle sıcak bir şekilde geçirmek istiyorsanız da mutlaka ve mutlaka bu pançolardan edinmelisiniz. Çünkü tarzınıza ve zevkinize son derece uyacak, son derece şık, son derece tasarım harikası ürünler aslında. Polar pançolarımız 3 farklı renk seçeneğine sahip. Kırmızı, mürdüm ve siyah olmak üzere. Aynı zamanda eminim çok merak ediyorsunuzdur. Acaba bu pançoların bedeni kaça kadar diye. Hiç üzülmeyin. 50 bedene kadar bu pançoları giyebileceksiniz. Rahat bir şekilde üzerinize taşıyabileceksiniz efendim. Desensiz oluşuyla da kıyafetlerinizin üstünde de son derece uyumlu bir şekilde yer alacak. Atkımız da efendim sizlere hediye olarak gelecek ve özellikle atkımızın en büyük özelliğinden size bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir çiçek var ve bizler ev hanımlarına da bir şekilde bir imkan sağlayarak onların da bu işten bir kazanç sağlamasını istedik efendim. Bu görmüş olduğunuz atkıdaki çiçeklerimiz de el hanımlarımızın el emeği, göz nuru bir şekilde atkılarınızı süsleyecek efendim.
Hanımlar, muhteşem kış kampanyasıyla karşınızdayız.
Yeni trend Polar K.
Ülkesinde gelin bir kardeşimizin, bir yavrumuzun, bir çocuğumuzun yemeklerini gönderelim. 0212 975 25 58.
Zalim nefsi yıkalım, gönülleri yakalım. Gel seninle çıkalım Medine yollarına.
Şüphesiz Müslümana yemek yedirmek mağfireti gerektirir. Bir kimse aç bir mümini doyursa Allah o kimseyi cennet meyveleriyle doyurur.